Sildim gözyaşlarını, unutup gittim ben bu aşkta. Siliyorum sevgini, nefret ettim gözlerinden. Siliyorum ben bu aşkın yazgılarını. Nefretime taş olsan dağlarda yakardım, yakardım dağların ateşini. Sildim adını yüreğimden sildim, sildim gözyaşlarını. Adını silsem de gönlümden silemiyorum ki. Sildim yüreğimden, gözyaşlarını sildim. Dokundum sevdiğin sevginin aşkını sildim. Sildim ben bu aşkın aşkını, aşkın yazgılarını sildim. Toprak oldun sen gönlümün ateşinden. Sildim, ateşine yandım. Yandım ben senin ateşine. Ateş olsam dağlarda yakardım. Sildim gözyaşlarını sildim. Evet canlarım, ben geldim. Simalı şiirsel saatlere hoş geldiniz. Sildim adını dedik, taşlara da yazsak da dedik. Sildik ya, silsek ya ve sildik. Sildik adınızı ya, sildik. Evet canlarım, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz, YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Gönül dostlarım, canlarım, nasılsınız bugün? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor? Nasıl geçiriyorsunuz? Ev zamanlarınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Vallahi bazıları jimnastik yapıyor, bazıları şarkı söylüyor, bazıları benim gibi şiir okuyor, program yapıyor, bazıları da böyle spor, bazıları da dışarıda geziyor. Hiçbir şey kabı takmadan ve alıyorlar bisikleti, geziyorlar diyorum. Bugünler de geçecek, geçecek, geçecek bugünlerde. Özgürlüğümüze kavuşacağız gönül dostlarım. Bugünler geçecek. Allah'ımıza dualarımızı eksik etmeyelim. Allah dualarımızı kabul etsin diyorum. Evet, devam ediyorum o güzel şiirlerimi. Adalet yüreğinde bıraktım. Adalete ben bıraktım. Senin adını adalete bıraktım. Teslim ettim. Yüreğin acısını bıraktım. Bıraktım, sevgiyi bıraktım. Adalet miydi? Kovalamak mıydı? Kaçarken kovalardım gözyaşlarımı. Gönlümün acılarını unuturdum. Hey, limana yaklaştı bu gözyaşlar. Hey, gözyaşlarını kuruttum. Kuruttum ben dağlarda. Liman gelmedi bir gönlümde, ellerimde kaldı. Sana aldığım son hediye kalıyor ellerimde. Liman yaklaştı gönlümde, yaklaştı. Evet, liman yaklaştı gönlümde dedik. Sana aldığım son hediyeler ellerimde kaldı dedik. Kaldı ya ellerimizde, vay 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 vay, ellerimizde kaldı dedik. Can dostlarım benim. Beni kimler dinliyor, kimler seviyor? Allah Allah diyorum. Beni kimler seviyor, beni kimler dinliyor? Genelde çok fazla sevenim yoktur benim. Düşmanlarım çok fazla vardır. Genelde çekemeyenler var ama bilemem, gizli hayranlarım da olabilir diyorum.
Bebişlerim benim ya, bizi sevmeyen ölsün diyorum. Bizim kimseye düşmanlığımız yok ya, bizi sevmeyenler ölsün diyorum. Sizleri çok seviyorum. Can bebişlerim benim. Ya dostlarım benim ya. Sizlerle olmak o kadar güzel ki, sizlerle sohbet etmek, sizlere şiir okumak, sizlere program yapmak o kadar güzel ki, o kadar keyifli ki. Ya vallahi gerçekten stres atıyor insan. Stres atıyor insan sizlerle, stres topum gibiydi. Stres atıyor insan gönlünün aşkından, yüreğim acısı da derman dinlemiyor, dinmiyor bu acılar. Stres atıyor top, top gibi stres atıyor. Topunu bıraktım gönlümde, ateş olsaydı gözyaşlarımda, toprak oldum gözyaşlarımda, toprağını sardım Allah'ım, nimetleri sardım, bir lokma ekmek gibiydin, nimettin gözyaşlarıma. Stres atıyor bu top, stres atıyor topun. Belki de gözyaşlarını kuruttum, kuruttum ben gözyaşlarını, unutup gittim. Unuttum ben dağlarda, unuttum sevgini, nefretini unuttum. Stres attım gönlümde, stres attım. Evet, stres attım gönlümden dedik. Allah Allah stres atalım diyoruz. Bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgiyi, yüreği gören herkese selam olsun diyorum. Hoşça